Evet. Can oturursan başlatacakmış abin. Hadi bakalım otur şimdi yerine. Efendim anneciğim.
Bende 1 lira var, sen 1 lira ver.
1 lira. Ama şu an yanımda yok. Dur alıp geleyim o zaman. Evet çalıştır bakalım. Hayır hayır inme. Dur dur bak çalışacak, ayaklarını koy. Tutun oraya. Hadi bakalım. Çalışsın bakalım. Şimdi başlayacak. Evet başladı. Ay çok güzel. Ay. Hayır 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 anneciğim lütfen. Niye öyle yaptın Yağız? Çiçeğin de tepesi dönüyormuş. Ne güzel. Can sarkma sarkma. Düşersin anneciğim, sarkma. <laughs> Ne yapıyorsun Can? <laughs> Yağız bak ayağın sıkışabilir altı anneciğim. Doğru bir şey değil şu an yaptın. Kalkar mısın anneciğim? Bin bir tane. Hayır Can hayır. Hayır abin de bindi. Hayır. Otur Can. Otur abi de bindi bak. İnme ya, niye ineceksin ki? Bitiyor zaten. Bitti. Evet dur yavaşça inelim anneciğim. Ver elini bana. Ver ver ver. Tamam gel. Gel bakalım şimdi gel. Gel. Ha. Artık ona jetonumuz yok ama. Değil mi?
Benim 1 liram var, 1 lira bulursa olur.
Yok ama şu an bence gerek de yok. Aa bak ayı bize el sallıyor burada. Helikopter de çalışıyor. Aa.
Kaç lira bu?
Efendim anneciğim.
Kaç lira bu?
2 lira da yani şu anda gerek yok. Biz sürdük. Sen direksiyonunu çevir anneciğim. Heh, oyna sen oyna. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.